Sevgili ve saygıdeğer YouTube halkı, ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz nasıl? Umarım o da iyidir. Bugün sizlerle şöyle bir görev videosu yapacağız. Etkinlik alanına kaç kişi atlarsa o kadar mermiyle win alacağım. Ha, orayı temizleyeceğim. Ondan sonra o kadar mermiyle win alacağım. Hazır oraya atlamışız. Oradan bir üç beş kill alalım da. O da bizim hakkımızdır. Haksız mıyım arkadaşlar? Allah'ım ne olur uçağın hepsi oraya atlasın. yüz kişi oraya atlasın. Amin. Yani etkinlik alanı yakın. Yakın geçiyor, güzel. Aynen. Daralıyorum Sabri, bunalıyorum. Artık umarım bu olur. Çünkü kaçıncı deneyişim gerçekten bilmiyorum. Beynim su gibi oldu. Daha ben uyuyacağım, daha sabah işe gideceğim. Oho. Bir de bunun editi var ha. Neyse arkadaşlar, hepsi sizin için. Şöyle atlayalım. Silahı K N T olarak kullanacağım. M yirmi dört. Umarım M yirmi dört bulurum ya. Bulamazsam marketten alırım artık, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ben aşağı atlarken siz de bir like, bir yorum. Ne dersiniz? Hı. Çok, çok şey istemiyorum herhalde. Ne diyorsunuz? Şöyle atlayalım. Kaç kişi? on, yirmi, yirmi sekiz, otuz bir. Başka? Başka gelen yok. otuz bir kişi. Burayı temizledikten sonra otuz bir tane mermiyle win alacağız arkadaşlar. Önümde çatışıyorlar. Geliyorum. Sıkamıyorum. Gelemiyorum. Bekleyin. Seni aldım. Önce lan mermi bitti. Dur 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 dur. Sıkamıyorum. Sıkamıyorum. Arkadaşım sıkamıyorum. Dur. Lan yapacak bir şey yok. Lan dur dur. Tamam tamam. Bedir kankacığım kusura bak. Dur şunu alayım. Sakin. Tamam. Oğlum sıkma lan, dur. Bir de pompalı var elinde, tutturursa var ya. Şş, sakin tamam. Hemen hemen cam basmam lazım. Acil. Kitim var. Tamam çok güzel. Şu A K. A K çok iyi, tamamdır. Tamam baba. Tamam canı hallettik hemen. Geliyoruz. Evet. Dışarıda bayağı bir. Ulan otuz bir kişi de ne, ne ara kadar kişi gitti. Bunu aldın, sen kime sıkıyordun diyeceğim, onu almışsın. Yapacak bir şey yok. Şu ileride var. Senin şu lootları alayım bir. Tamam. Tamam. Şunu hemen bir lootlayayım. İleride adam beş kişi kaldı ya. Beni çıkar dört kişi. O kötü oldu bu. En azından biraz daha kiralaydık çok iyi olurdu da. Yapacak bir şey yok. Şunu alalım. Tamam. Ahmet. Ahmet. Düşme ha. İki kişi kaldı. Geliyorum oğlum, geliyorum. Durun. Sakin olun. Şunu basayım.
Var ya şuradan bir A V M çıkarsa o çok iyi olur ya. Bir yandan iyi olur, bir yandan kötü olur. A V M'nin hasarı iyiydi. Ben K N T kullanamıyorum arkadaş ya. Böyle oto K N T kullanabiliyorum da. Normal K N T kullanamıyorum. Yeteneğim yok o konuda. O yüzden de böyle T D M falan da oynayamıyorum zaten. Çünkü T D M'de çok kişi M yirmi dört oynuyor. Çünkü M, oranın en güçlüsü de P doksan Groza M yirmi dört. Şu, şu arkadaşı şöyle alalım. Yani bu üçün arasında en güçlüsü M yirmi dört. Çünkü tek, tek atıyor. Tutturursan direkt tek atıyor. O yüzden güzel bir silah. Geldim arkadaşım, geldim geldim. Sakin ol. Tamam. Lan kasma ya. Babacım artık kasmaya ne yapacağız ya? Şimdi bir kişi kaldı. Ne yapsam? Ben direkt treni çağırayım gideyim. Buradakini aramaya hiç gerek yok. Hiç gerek yok artık, yeter ya. Hiç bunu arayacağım da bulacağım da o mu beni vuracak, ben o mu vuracağım? Bilemiyorum yani. Ne bileyim. Bakayım ne geldi. Ne geldi? M G mi? Baba ben o M G'yi alırım. Ben o M G'yi alırım. M G'yi ver. M G'yi ver artık. Lan. Ben mi yanlış basıyorum? Dur. Aa, sonuncusu yok. Bu başkası. Nerede? Aa, lan. Arkamda. Bir de hileci kıyafeti giymiş. Ben o M G'yi alırım. Niye alırım? Şundan dolayı alırım. Şimdi buradaki arkadaş şahıs gelir bunu alır. Beni bununla vurur var ya, ben sinirden cihazım yazıp paramparça ederim. O yüzden hiç gerek yok. Gideceğim bir tane M yirmi dört bulacağım. Onun otuz bir tane mermisiyle geri kalan oyunu bitirmeye çalışacağım. Şimdilik şu Kar doksan sekizi alalım. Şimdi bununla işimizi göreceğiz. Neyse yapacak bir şey yok artık. Gidelim şuradan da şu. Dev olayım. Devi de kullanacağız. Şimdi mermi harcamamam lazım. Oyun sonuna kadar mermi harcamamam lazım. altmış kişi kaldı. Umarım güzel şeyler olur. Yani güzel kişileri alabiliriz. Ses var orada. Lan geç artık ya, Allah Allah. Sen gidene kadar adamlar öldü. Nerede la bu? Bu ne? Motor. Göremiyorum. Ses yakındaydı. Okulda falan değil. Okuldan olsa uzak gösterirdi de. Yok yani. Ses buradan bir yerden geldi. Veya ben dev olduğumu görünce kaçtım. O da olabilir. O da bir ihtimal. Neredesiniz? Evladım. Hadi. Burada mısın acaba? Yok. Burada mısın? Yoksun. Yapacak bir şey yok. Tekrar bakayım. Yok. Yapacak bir şey yok artık, dönelim. Gideyim şu M yirmi dördü alayım da artık. Bir okula bakayım önce.
Son kez şu dört x'e bir bakayım da. Yok. Oğlum nereye gitti bunlar? Işınlandı mı lan? Allah Allah. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Ya sen ne garip bir oyunsun. Vallahi billahi. Çözemedim seni ya bir türlü. Gerçekten çözemedim. Çok garip bir oyunsun P U B G sen. Lan adam var. Dur dur evladım dur. Lan. Kanca kanca kanca. Dur. Adamı kar doksan sekizle vuracağız. Lazeri takayım da var yakın mesafe olsun. Nereye gitti bu? Çatıda. Yer misin? Yedin. Çok güzel yedin ama body yedin. O kötü oldu. Bunu yemedin. Yine aşağıya diyecektim, indin. Ay dur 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 dur. Ah tamamdır. Durman gerekiyor kanka. Burayı terk edebilirsin. Şimdi şöyle bir M yirmi dördü aldık. Tamam. Mermileri atmadım. Çünkü çok çok zor durumda kalırsam M G kullanacağım mecbur, yapacak bir şey yok. Adam yakın mesafeden bana ağır silahla sıkarsa ben bir şey yapamam. M G çekmek zorundayım. Ay. Ya gideceğim yer ben de oğlum daha hızlı giderim ya. Benim de bu var. Basar mısın? Evladım dur, ses var. Nerede o? Neredesin? Ah gördüm seni. Gel bakayım buraya. Seni devre alacağım, mermi harcamayayım. Şöyle zıplatalım seni. Yemedi. Yemedi. Ye artık, tamam. Bir yedin. İki yedin. Üç yedin. Dört yedin. E kaç tane yiyeceksin oğlum? Yedi. Ya bu Titan da güçsüz ya. Saldırı olsa, saldırı Titanı olsa dört tane vurdu. Bu dokuz tane vurdu. Neyse yapacak bir şey yok ya. Arkadaşlar bu arada ayın on ikisinde Valorant Mobile başlıyor. Valorant Mobile video, videolar ister misiniz? Çünkü ben çekeceğim. Siz ister misiniz bilmiyorum ama. Ben bir çekeceğim, bir bakacağım. Ben C S'ciyim ama onu baştan söyleyeyim yani. Valorant'tan benlik bir şey değil yani. Ben C S'yim, hatta C S G O iki de değil. C S bir nokta altı baba. Erkek adamlar onu oynar. Geliyorum dur şimdi. Dur. Adam yukarıda lazer takılı. Tamam. Yukarıdan ses geliyor. Buradan çıkar mı? Yok, çıkmaz. Şimdi nerede bu?
E burada yok. Yukarıdan ses vardı. Aşağı mı atladı? Bakayım. Lan tut. Dur. Hayır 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 hayır. Sen dur. Dur lan oğlum. Bot musun gerçek misin anlayamadım ya. dört, dört mermi gitti. Çok kötü oldu. dört mermi gitti. üç de öyleydi. Dur. üç de öyle eksi vardı. Dur can basıyorum. Lan can basıyorum dur. Sen nasıl bir botsun anlamadım ya. Af. dokuz, on yedi kaf omuzdan M yirmi dört. Sinir oldum. Çok sinir oldum. Dur. Bu nasıl bottan sağ sol yapıyor? Vallahi çözemedim ha ben bunu. Çık lan hadi. Hadi. Oh, dur dur dur. Dur. Bunu yer misin? Yemedi. Lan yapacak bir şey yok. Yoksa öleceğim. Yoksa öleceğim. Vallahi yapacak bir şey yok. Tamam. Yapacak bir şey yoktu. Bunu artık, artık almak zorundayım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yeleğim kalmadı yani. Bir tane daha geldi. Neredesin? Ne, kasma, kas. Bunu alırım. Bunu alırım. Bunu. Silah senden nefret ediyorum. Gel buraya. Dur lan. M yirmi dört kullanmak için jiroskop lazım. Ben de jiroskopu kullanamıyorum. M yirmi dört kullanamıyorum. Çıldıracağım. Dur. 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 Tamam. Hallettik. Hallettik. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şuraya girip acil benim cam basmam lazım. Acil şu kapıyı kapat, beni görmesinler. Çatı çatışma var. Lan. Nasıl? Abicim sen beni oradan nasıl gördün? Dur. Sen beni oradan nasıl gördün? Gerçekten çok merak ediyorum. Yatmışsın. Tamam eyvallah yatmışsın. Nereden gördün ya? Açı var mı? Yok bak orada adamı vuruyorum. Geliyorum içeri cam basacağım. Nereden vurmuşsun? Oha. Oha yani. Başaramadık arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Başka zaman deneyeceğim artık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve fikrinizi yorumlara belirtmeyi unutmayın. Allah'a emanetsiniz.